Nerede kalacakmış peki şimdi?
Yani ben eve gel dedim ama bilmiyorum tabii.
Ya olacak şey mi ya? Ya koskoca Soykan İmparatorluğu yıkılıyor. Benim aptal kızım ne yapıyor? Oradan arkasını bakmadan kaçacağına gidiyor en önde savaşıyor. Ya olacak iş mi Yağmur? Hayret bir şey. Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu gidişle her şeyini kaybedecek bu ha. Her şeyini kaybedecek.
Anneciğim ben seni dinlemekten gerçekten çok sıkıldım ama ya.
Tamam bu ev kiralık bir şey olmaz da. Yağmur. Ya benim evimde giderse ha?
Hayır anne. Ya senin evin niye gitsin? Senin evin ne alaka?
Bana bak. Bak benden geriye bundan başka hiçbir şey kalmaz, anlıyor musun? Yağmur. Ben yapamam, yaşayamam, ölürüm ben. Ölürüm, anlıyor musun?
Anne niye öyle konuşuyorsun? Ölüm ölüm kapat bu konuyu tamam. Da senin evin ne alaka? Yani babamın üstüne değil mi zaten? O niye gitsin?
Yine bu şoför parçası değil mi?
Anne...
Ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Şişt! Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kız şunun sesini. Kız! Ne yapıyorsun ya? Bangır bangır. Ha?
Marina'da yarım kaldı konuşmamız.
Yarın falan kalmadı Ekrem. Konuştuk bitti. Bak annem de evde. Lütfen rica ediyorum git hadi.
Hani diyorsun ya sen ben çok mu şey istiyorum diye. Ben çok mu şey istiyorum Yağmur? Soruyorum ya söyle ben, ben çok mu şey istiyorum Yağmur? Ben bir tek seni istedim. Çok mu?
Beni mi istedin?
Hmm.
Beni istedin ha? Ulan sen beni isteme günü bile isteyemedin be. Ha? Ne sen istedin, ne ailen istedi. <laughs> Ekrem benim sana söyleyecek var ya hiçbir şeyim yok aslında biliyor musun? Ben kendime tertemiz bir sayfa açtım ve içinde sen yoksun Ekrem.
O Burak Kauçuğu mu var? Yeni sayfada.
Hı.
Hmm.
Burak var. Yalnız değilsin. Bak ben de evleniyorum.
He?
Defol! Defol buradan!
Mutluluklar. Yağmur Akın. Nasıl görüşmeyeli?
Ben iyiyim Ekrem de sen iyi misin? Öyle hemen konuşmamız lazım deyince bir şey oldu sandım.
Yok olmadı. Olacak inşallah.
Nasıl yani?
Ee, şimdi ben farkındayım. Ee, çok olmadı biz tanışalı. Ama zaten hani zaman kaybetmeye de gerek yok diye düşündüm. Ben hayatımda yeni bir sayfa açmak istiyorum Elif. Sıfırdan, temiz. Benimle evlenir misin?